Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ikiz yapıyoruz. İlk önce saçlardan hangi saçı alalım? Bu saçı kullanıyoruz arkadaşlar. Bedava olacak bir de. Tamam, bu, burası iyi. Şimdi bir dakika. Cilt diyoruz. Gövdeye şu renk uyguluyoruz arkadaşlar. Kıyafetlere geliyoruz. Klasik pantolonlardan şunu seçiyoruz. Aksesuarlara geliyoruz. Bunu takıyoruz. Ve gözlük taktık. Ve işte birinci karakter ikizimiz hazır. Şimdi ikinci ikize geçelim. Hemen düzeltelim. Aslında pek bir şey gerek yok. Hemen şuradan halledebiliriz. İkinci ikizimizi gördünüz herhalde. Bunu seçiyoruz. Cildi değiştiriyoruz. Gövdede bu şekilde olacak. Kıyafetlerden altımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi kısaca size ikizleri gösteriyorum. Bu birinci, bu birinci ikiz arkadaşlar. Bu da ikinci ikiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bay bay.